Elektriklerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Umut Koçak, yanımda Hasan Karataş'la birlikte haftanın öne çıkan otomobil haberlerini sizler için yorumlayacağız. İlk olarak bu ay aslında bir zam ayı gibi oldu. Ayın başlangıcı itibariyle çeşitli markalarda, modellerde bir zam silsilesi gördük. Ama bunlardan biri bizim alışık olduğumuz bir e, zam firması diyebilirim. Ben artık zam firması diyorum özellikle çünkü ona. B Y D'den geliyor. B Y D geleneği bozmadı. Aylardır ard arda giden zam zincirine bir yenisini daha ekledi. Böylelikle araçlarında bir fiyat artışı yaşadık. Ancak en dramatik olay Seal U modelinde oldu. Aracın vergi dilimi değişti ve çok ciddi bir fiyat artışına uğradı.
Doğru, zam makinesi ayağınıza geldi desek herhalde e, yanlış söylemiş olmayız. Çünkü Çin'de bile belli indirimler ya da bayi satışlarında bir şeyler yaparak araç satmaya çalışan B Y D ne hikmetse Türkiye'ye geldiği zaman bir anda kardeşim bizim arabalar ultra lüks premium alıyorsanız bu para diye böyle kendince bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ve işin daha garip yanı da e, satış adetleri hiç düşmüyor nedense. İnsanlarımız da ilgi gösteriyor bu fiyatlara. Yani bu fiyatlara başka araba mı yok desek var. Tesla satışlarını da birazdan konuşacağız zaten. Hani herkes alamıyorum, edemiyorum vesaire gibisine de konuşuyor ama e, alabilenler de alıyor. Temmuz içinde satış da olacak. Bunları da konuşacağız. Şimdi hal böyleyken e, özellikle dediğin gibi Seal U'nun fiyatı böyle amansız bir şekilde, hani öyle üç kuruş beş kuruş değil. Ya nasıl olsa yaptığımız zamla beraber matrah sınırını geçiyor. Yapmışken zammı böyle tam yapalım diye sağlam bir zam yapmışlar ki neden sağlam bir zam yapmışlar diyoruz. Bu arabanın e, bu işte motoru, taşıtlar vergisi vesaire tescil masraflarıyla satış liste fiyatı bir milyon dokuz yüz yirmi beş bin liraydı. Ya bu da e, matrah sınırında olduğunu gösteriyordu bize. Yani bir milyon dört yüz elli bin e, liranın böyle tam sınırında bir vergisiz fiyat olduğunu gösteriyordu. Ancak yeni kampanyalı ve kampanyası anahtar teslim fiyatları iki milyon sekiz yüz yetmiş ile iki milyon altı yüz doksan bin lira e, olmuş vaziyette. Bunu da hesapladığımız zaman bir nokta altı milyon, bir nokta yedi milyon e, vergisiz yani matrah fiyatlarını bize gösteriyor ki bu da yüz elli bin liranın üzerinde bir zam olduğunu aslında işaret ediyor. Bu oldukça yüksek ve aslında mantıklı olan bir zam miktarı değil. Çünkü bu arabanın dünyada ve Çin'de kaç paraya satıldığı belli. Ne kadar eski bir platform olduğu ve yeni yeni platform gelmesi düşünüldüğü, farklı bir model gelmesi düşünüldüğü de konuşulan haberler arasında. Hal böyleyken eski masrafını çıkarmış, artık çok popülaritesini e, koruyamayan ve e, görece eski bir altyapıya sahip bir modelin Türkiye'de Tesla'nın long range arkadan çekiş modelinden daha pahalıya satılması benim aklıma kesinlikle yatmayan bir durum. Ki Tesla ile kıyaslamayacak olalım. Premium bir arabayla kıyaslayalım. B M W ya da Mini ile. İnsanlar bu parayı verdiği zaman e, Mini alabiliyorlar. E, B M W alabiliyorlar i X bir. Hani ikinci el olur ya da işte sıfır olur, gidip pazarlık ederler. Bunları alabiliyorlar elektrikli olarak. Benzinli olarak yine premium farklı modeller var bu fiyatlara. Şimdi hal böyleyken sen premium bir marka da değilken ve Çin'de ucuza üretim yaptırabiliyorken bu fiyatlara Türkiye'de araç satılmasını ben, e, mantıklı bulmuyorum. Hani alanlara da bilmiyorum hangi mantıkla alıyorlar, aklım almıyor. Yani bu fiyatlardan da ben çok fazla alabilen ya da almak isteyecek insan olduğunu zannetmiyorum. Ee, bize muhtemelen bu şimdi Haziran değil Temmuz ayındaki satışları Ağustos'ta verdikleri zaman adetlere bakarız yine ama o satılmış miktarların, tutarların, e, bir dokuz yüz yirmi beş bin lira civarlarından ben, e, olmuş olabileceğini düşünmekteyim şimdiden. Çünkü, e, araçlar bu ay teslim edilecek. Yani zam yeni yapıldı evet ama Haziran'da sipariş verilen araçlar Haziran'da teslim edilemedi. Muhtemelen Temmuz'da teslim edilecek. Bu sebepten dolayı da sayılar biraz daha yüksek görünebilir. E, satın alan insanlara bu zam gelmeden gece yarısı, e, yani saat sekizden sonra arayıp ya işte bir zam gelecek, arabanın bedelini hemen gönderebilir mi, diyebilir misiniz tarzında, e, söylemler bulunduğuna dair de birkaç duyum aldık. E, böyle de bir durum söz konusu. Yani herkes aslında bir zammın olacağını biliyor. E, buna göre de, e, bayiler bir vaziyet almış durumda. Dediğim gibi bu fiyatlardan bu araçların satılmasını veya alınmasını ben çok mantıklı bulmuyorum. Ee, eğer teknoloji olarak da kıyaslayacak olursak long range, yani Tesla Model Y'nin long range bataryası bundan daha küçük. Bunun bataryası daha büyük Seal U'nun. Buna rağmen menzilleri a-, arasında ciddi farklılıklar var. Yani daha az bataryayla Tesla daha uzun menzil gidebiliyor. Daha hızlı şarj olabiliyor ve daha ucuza satılabiliyor. O yüzden böyle bir durum varken ben kesinlikle insanların gidip, e, bu fiyatlara Seal U almasını elektrikli olarak mantıklı bulmuyorum. Zaten hibrit olan D M I modelinin de atmosferik motorla, e, satın alınmasını çok mantıklı bulmuyorduk. E, ya Seal U'nun üzerine biraz fazla durduk çünkü aslında en çok, e, zamlanan ve fiyat artışı gerçekleşen model buydu. Dolphin, Atto üç, işte Seal, Han görece daha kısmi zaten, e, minör diyebileceğimiz B Y D için zamlar, e, gerçekleşerek liste fiyatına konulmuş. Onları da ekran görüntüsü olarak sen girersin. Hani onlar için çok fazla konuşacağımız şey yok. Çünkü zaten, e, fiyatları sürekli zamlıyorlar. E, olağanın dışında bence bir zam var. Yani bunun akla mantığa sığar bir yanı da yok. Ben o şunu sormak is-, istiyorum sadece. Eğer B Y D Türkiye'de ben fabrika yatırımı yapacağım demeseydi ve, e, bu teşvik belgesini alamasaydı o kadar yüksek vergiyle kaç paraya satacaklardı? Yani o zaman dört milyona mı satacaklardı Seal U E V mesela? Hani bu bana saçma ve mantıksız geliyor. O yüzden ben insanların biraz daha bu konuda, e, dikkatli ve mantıklı olmasını temenni ve tavsiye ediyorum.
Şimdi diğer haberimiz gene bir zam haberi ama bu sefer Türkiye'nin en ucuz elektrikli otomobili zamlandı diyeceğiz. Biliyorsunuz geçtiğimiz ay Citroen E C üçler duyurulmuştu. E C üç ve E C üç Aircross olarak. Bunlar çok uygun fiyatlardı. Hatta peşin fiyat indirimiyle bir milyon yüz bine E C üçü alabiliyordunuz. Şu an geldiğimiz noktada üzerinden bir ay dahi çok geçmemesine rağmen fiyatlarında bir zam gördük. Yani Türkiye'nin en ucuz elektriklisi artık biraz daha pahalı.
Doğru. E C üç Plus ve E C üç Max olarak satılıyordu bu araçlar ki Plus versiyonu zaten anladığım kadarıyla Türkiye'ye pek gelmemişti. Hatta hani Max versiyonu satılması için, e, fiyatlandırılmış ve hani en ucuz elektrikli araba bu demek için oraya konulmuş olabilirdi. altmış bin lira bir fark vardı ve aradaki farkların, opsiyonların, donanımların bu altmış bin liraya kesinlikle edeceğini daha önceki programlarda da söylemiştik, konuşmuştuk. Şimdi bir milyon yüz, e, bandında satılan bu, e, yani bir milyon yüz bin lira olarak satılan E C üç Plus liste fiyatı otuz bin lira zamlanmış. Aynı şekilde Max modelinin fiyatı da bir milyon yüz altmış bin liradan, e, bir milyon yüz doksan bin liraya çıkmış vaziyette. Yani biz buna nakit indirimiyle konuştuğumuz için hani girdisi çıktısı vergisi oydu buydu derken bir nokta iki milyon, e, düz hesap konuşabiliriz. E, E C üç Aircross'un Max versiyonu var bir de. Bu da bir milyon iki yüz elli bin liraya satılırken bir milyon üç yüz yedi bin liraya fiyatı çıkmış. O da böyle bir küsurat vermiş. Yani niye küsurat vermişler bilmiyorum. E, bu fiyatlara mantıklı mıdır? Yani ben, e, maalesef barındırdığı motor nedeniyle, torkunun düşük olması nedeniyle yüz yirmi dört buçuk Newton metre gibi bir katalog verisi var güncel vaziyette. Torkunun bir elektrikli araba ve, e, şehir içi kullanımı da her ne kadar, e, övülse yine çok düşük ve mantıklı bir tork olmadığını düşünmekteyim. E, ve bu fiyatlara rağmen hala zam yapmalarını mantıklı bulmuyorum ama muhtemelen talep var. İnsanlar yo bizim, e, programlarımızın yorumlarında işte bu arabayı gittim sordum bulamıyorum, sıra varmış alamıyorum, işte üç ay dört ay sıradan bahsediyorlar gibi, e, yorumlarda bulunuyorlar. Yani bu bayiler arabaları az mı getiriyor yoksa yine tanıdık eş dost işte galerilere vesaire mi veriyorlar bilmiyoruz. Bununla ilgili herhangi bir bilgimiz de yok. Ama bu denli uygun fiyatlı Türkiye'de lanse edilen bir arabanın da insanlar tarafından yine, e, parası karşılığında ulaşılamaması ve, e, üstüne zamlanması yani çok mantıklı bulmuyorum. Evet.
Bir sonraki zam haberimiz de Mini'den geliyor. Biliyorsunuz hayatına Türkiye'de iki milyon lira altında yüzde on dilimle başlamış ve kendi çapında ciddi bir talep görmüştü. Ama sonrasında yüzde onluk dilimden çıkmış, yüksek vergi dilimine geçmiş ve fiyatı zamlanmıştı. Bunun üstüne bir zam daha aldı ve neredeyse üç milyon liralık bir fiyata ulaştı.
Evet, ben onu ezelden tanırım diye böyle, e, filmlerde, dizilerde göndermeler oluyor. E, biz Mini'yi aslında bir nokta dokuz milyonluk yüzde on Ö T V'li ve dolu paketiyle, e, favorite paketiyle tanımıştık. E, birçok aslında opsiyonu yine eksik olmasına rağmen Türkiye şartlarında, e, beğenilen, o opsiyonları yeterli bulunan, dolu sayılabilecek bir modeldi. Ama bir anda bu paketi yüzde kırklık Ö T V dilimine sokup yüzde onluk Ö T V dilimine daha boş split paket, e, adı altında bir paket geldi. Sonra bu paketin de içi boşaltılmaya başlandı. Cam tavan vesaire de gitti. Ve en son artık, e, bu içi boşaltılmış paketi de biz yüzde ona sokamıyoruz diyerek ortadan kaldırmışlar. Ve, e, geçtiğimiz birkaç ayda, e, Aslında fiyatı iki buçuk, e, bandında seyreden Favorite pakette iki nokta dokuz üç milyon civarına zamlanmış durumda şu an güncel liste fiyatıyla. Ben dediğim gibi yani üç milyon edecek bir araba olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Ancak içten yanmalı motorlu, e, araçların Ö T V dilimindeki bu geçmişte bahsettiğimiz yüzde kırk beş, elli beş, altmış gibi dilimler matrah sınırlarını aştığı zaman tüm markalar yüzde seksenden satıyoruz nasıl olsa deyip fiyatları farklı şekilde, yani çok çok yüksek meblağlarda zamlamaya başlamışlardı. E, Mini de muhtemelen şöyle demiş herhalde. Ya bizim arabamız zaten matrah sınırını aştı. Talep varsa alacak olanlar da bu şekilde alsın. Ama, e, almayacak olanlar da zaten üç milyon verip bu fiyata almaz deyip herhalde vazgeçtiler. Ama benim şöyle bir, e, düşüncem var. Şimdi bu araçlar, e, anladığım kadarıyla çok fazla toptan, yani filo satışı şeklinde satılmadı. i X birde olduğu gibi. i X birde çünkü böyle söylentiler, iddialar, haberler vardı. Benim şahsi düşüncem o boş paketin de kaybolmasıyla birlikte bu aracın böyle toplu adetlerde, yani on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz belki bilmiyorum, çeşitli filo şirketlerine, kiralama şirketlerine, belki özel şirketlere, e, toptan yine matrah sınırının altında yüzde on vergilendirilmiş şekilde bazı opsiyonları kısılmış olarak, e, bir satış yapılabileceğini ben düşünüyorum, bekliyorum. Bunu da aslında şu şekilde anlayabileceğiz. Önümüzdeki birkaç ay boyunca Mini Countryman satış adetlerinde bir düşüş olmazsa veya bu şekilde seyrederse veya artarsa üç milyondan insanların almadığını ve, e, muhtemelen toplu bir şekilde filo satışı olarak bu araçların yüzde on Ö T V ile satıldığını ben kendi şahsım adına düşüneceğim. Takip ediyor olacağız. E, bakalım ilerleyen günler bize neler gösterecek.
Zamları konuştuk. Şimdi de en çok satanları konuşalım. Biliyorsunuz her ay bir ay başında konuşuyoruz bir önceki ayın en çok satanlarını. Haziran ayında en çok satan elektrikli otomobillerden bahsedeceğiz. Ve liste Tesla ile başlıyor. Birinci sırada Tesla Model Y var. İkinci sırada Togg T on X var. Üçte az önce zam haberini konuştuğumuz Citroen C üç var. Dördüncü sırada B Y D Seal. Beşte gene bir B Y D Seal U. Altıda B Y D Atto üç. Yedide Kia E V üç. Sekizde Mini Countryman. Dokuzda K G M Torres E V X. Onda da Opel Frontera yer alıyor. Bu ay hareketli bir satış ayı olmuş ve satış rakamlarının yükseldiğini, çeşitli markalarında kendini ön plana attığını görüyoruz.
Evet, biraz daha çeşitlilik ve, e, görece farklı markaların da listede daha farklı yerlerde yer aldığını gördüğümüz bir ay oldu Haziran ayı. Ama, e, şunu artık gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. İnsanlar Tesla'ya ne kadar çok talep ediyorsa Tesla aslında bu talebi karşılamaya çalışıyor. Çünkü, e, Türkiye'nin otomobili olan T on X'in iki katından daha fazla bir satış adedi yakalamış durumda. Sadece tek bir ayda, Haziran ayında. Ve şimdi bu ayda yine, e, hemen hemen her gün, yine değineceğiz birazdan, e, satış yapmayı planlıyorlar hafta içi envanter satışı. Bu ayda muhtemelen yedi bin, belki hatta imkan dahilinde satış adetlerini yakalayabilirlerse üretim hatlarıyla beraber on bin kadar bir, e, satış adedinden bahsediliyor Model Y için. Burada unutmamak lazım ki evet, bu arabalar yurt dışından geliyor. Hepsi ithal.
E, ama ne yazık ki ülkemizdeki diğer arabalara göre daha mantıklı olduğu için, e, Tesla Model Y daha fazla tercih edilecek bir konumda tutuyor kendisini. T on X yine, e, aylık üretim bandı çıkış adetleri civarında bir satış adeti yakalamış. Çünkü zaten her ay insanlar bir şekilde, e, işte kredi kampanyaları, bireysel alım, kurumsal alım, e, vesaire çeşitli kampanyaları birleştirerek, e, aylık üretim kotasını dolduracak şekilde TOGG, e, alımı ve satımı gerçekleştiriyorlar. Burada asıl beni şaşırtan model, e, C üç Aircross ve C üç Hatchback modeli. Burada ikisini ayrı ayrı vermişler. E, S U V modeli, yani Aircross olarak S U V modeli belirlenmiş. dokuz yüz otuz altı adet, yani yaklaşık bin adet satmış. Diğer model altı yüz elli sekiz adet satmış. Toplamda, e, bin altı yüz bin yedi yüz adet gibi bir araç satılmış. Aslında bu da azımsanmayacak bir durum konu. Çünkü dediğim gibi ben arabanın, e, boyutlarına herhangi bir, e, kötü yorum yapamasam bile, e, motor ve teknik altyapı olarak çok beğenmediğimi daha önce dile getirmiştim. Ancak insanlar fiyatı nedeniyle ve anladığım kadarıyla satın alma kampanyaları sebebiyle bu aracı tercih etmiş. Umarım memnun kalırlar. E, ama ben çok dediğim gibi mantıklı bulmuyorum. dört, beş ve altıncı sırayı B Y D kapatmış. Özellikle sedan modeli Tesla'dan biraz daha ucuz fiyatlara bulunabiliyordu. bir milyon sekiz yüz elli bin lira bandında. Ee, insanlar bunu da herhalde mantıklı bulmuşlar. Hem sedan olsun hem B Y D olsun diyerekten. Seal U yine sekiz yüz seksen altı adet satmış S U V modeli. Ancak işte bu ay, e, satış adetlerine indirimli, yani indirimden kastımız bu eski bin dokuz yüz yirmi beşlik fiyattan mı, e, satış adetleri yansıyacak yoksa iki milyon, e, altı yüz doksan bin liradan olan satış adetleri mi yansıyacak? Onu takip edip göreceğiz. Atto üç yeni fiyatıyla beraber ben dediğim gibi zaten mantıklı bulmuyordum. İyice mantık dışına çıktı ama Atto üçte sekiz yüz yetmiş beş adet satmış. Bu da aslında ciddi bir rakam sayılabilir. Ancak tüm buraya kadar saydığımız modelleri toplasak bile ne yazık ki Tesla Model Y'nin satışına ulaşamıyorlar. Bu da aslında Tesla Model Y'nin ne kadar, e, insanların tarafından, e, böyle beğenildiği, algı olarak yüksek görüldüğü ve, e, ulaşılmak istenen bir, e, obje olduğunu bize gösteriyor.
Ciddi fark.
Burada, e, E V üçün ve Countryman'in satış adetleri yedi yüzlerde kalmış. E, Countryman'in dediğim gibi satış adetleri düşerse, e, biz insanların tercih etmediğini anlayabiliriz ama ben filo satışları olacağını ve çok fazla düşmeyeceğini tahmin ediyorum. Burada beni şaşırtan bir modelse dokuzuncu sırada olan Torres. E, çünkü Torres'in hakkında farklı haberler var. Her geçen güne farklı iddialar ve, e, mahkeme raporları olduğu söylenen dosyalar ortaya çıkıyor. Bununla beraber insanların hala Torres'e ilgi göstermesini ben, e, faizsiz olarak verdikleri kredi kampanyalarına bağlıyorum. Çünkü TOGG'da da böyle bir durum söz konusu ama K G M'de bu durum biraz daha bu haberlerden sonra çıkmaya başladı. Öncesinde çok fazla bir, e, kredi veya faiz kamp-, faizsiz kredi kampanyası olduğunu ben çok fazla görmemiştim. Hatta bayiye gittiğimiz zaman abi işte alıyorsunuz karttan çektirin, karta bir ay sonra ödeyin, işte bir ayın faizini almış olursunuz falan filan gibi böyle satış temsilcisi akıl vermeye çalışıyordu. E, kendisine bir şey demeden ayrıldık oradan tabii. onuncu sırada Opel Frontera var. Senin en çok sevdiğin araçlardan bir tanesi aslında C üç, yani E C üç Aircross'la ortak platformda ve E C üç Aircross'un fiyatından yüksek. Ona rağmen insanlar buldum ve alayım mantığında satın almışlar anladığım kadarıyla.
Ee, diğer modellere baktığım zaman Volvo E X kırk, e, on dördüncü sırada. Ancak E X otuzun gelmesiyle beraber ben ilk on sırasında, e, bir Volvo'yu göreceğimize inanıyorum. Çünkü E X kırk modelinin hem normal şartlarda matrahının yüksek olması sebebiyle yüzde kırklık vergi dilimine satılması hem de artık E X otuzun gelmesiyle beraber, e, E X kırkın satışlarında da ben oldukça bir, e, azalma, talep, e, eksikliğine bağlı o modelin daha fazla gelmemesi durumunun oluşacağını düşünüyorum. Çünkü E X otuz aslında daha yeni, e, sayılabilecek bir model o modele göre ve platform olarak tam elektrikliye uygun hazırlanmış bir model. Ee, söyleyebileceğim aslında dikkatimi çeken Ioniq altı var. Yeni kasasını bekliyoruz biz. Ee, sedan olarak elektrikli bir model. İnsanların beğenisini topladı, kimisinin de nefretini topladı. Ancak yeni kasanın biraz daha insanlar tarafından sevileceğini ve beğenileceğini düşünüyoruz. Çünkü daha böyle, e, nevi şahsına münhasırlığından uzaklaşıp daha spor, daha çok albenili, daha böyle keskin köşeli hatları olan bir tasarıma evrilmiş. E, yirminci sırada da Skoda Elroq var. E, yine üç yüz yirmi bir adet satmış ama bunların bir kısmı filo satışı olabilir. Bir kısmı da bireysel yollarda gördüğümüz işte abi alın bu araba çok güzel, işte şöyle güzel, böyle güzel diye pazarlanıp satılmış arabalar olabilir.
Haziran ayında Tesla Model Y en çok satan otomobil oldu demiştik ve Tesla bu ay için envanter planını, satış planını açıkladı bizlere. Ve artık hafta içi her gün Tesla satışı olacağını söylüyorlar. Aynı miktarda stoklar gelmeyecektir tüm günlerde ama bakalım bu süreç nasıl ilerleyecek. E, detaylara baktığımızda Tesla'nın stratejisi Türkiye'ye daha fazla araba getirmek gibi duruyor.
Doğru. Daha öncesinde belirtilen süreyi ve satış planını değiştirerek dört Temmuz'dan otuz bir Temmuz'a kadar hafta içi her gün saat on sekiz otuzda envanter satışı yapılacağını söyledi. Hatta dün ben takip ettim. Gördüğüm kadarıyla sadece siyah Tesla Model Y Standard Range satışa sunulmuştu. Ve çok kısa sürede tabii talep yoğunluğu nedeniyle bitti. E, alabilenler olduğunu biliyoruz. Alamayanlar olduğunu da biliyoruz yorumlarda okuduğumuz kadarıyla. İnsanlar, e, hala şikayetçi çünkü muhtemelen arka planda farklı şekilde hala almaya çalışanlar var. Bunlar bir şekilde engellenemiyor ya da engellenmiyor, bilmiyorum. Ee, ama günün sonunda eğer bu hafta içi satış adetleri, e, azaltılmayarak devam edecekse, e, yedi bin ila on bin araç söz konusu olacaksa bu muhtemelen, e, yine bu ay içinde birçok insanın Tesla Model Y alıp, e, aracına kavuşabileceği anlamına geliyor. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. E, burada eskiden bir ön satış bedeli, kapora bedeli gibi bir bedel vardı. Bu elli bin liraydı. Bu yüz yetmiş beş bin liraya çıkarılmış. Bunu ben olumlu olarak yorumluyorum. Çünkü çok fazla böyle alsatçı, galerici gibi kendini bu arabayı sadece pazarlamaya yönelik, e, odaklayan, almaya çalışan bir grup vardı. Çünkü ilanlardan bunu görüyoruz. Arabayı bir dokuz yüz bandından alıp, e, iki milyon iki yüz, iki milyon üç yüz, iki milyon yedi yüz gibi fiyatlar yazıyorlardı. Ya orada şöyle bir durum söz konusu. iki milyon yedi yüz bu arabaya verecek bir bütçeniz varsa zaten bu arabanın long range'ini alın. E, arkadan çekiş. Yani hiç standart range'e bulaşmayın. Zaten böyle paranız varsa benim şahsi tavsiyem. Ben olsam öyle yapardım.
E, ama bu arabayı da almak istiyorsanız, e, ben bu tarz, e, arabanın ederinin çok fazla üzerine satılan ilanlara, e, ben kendim şey yapmazdım. E, hani mantıklı bulmayıp ilgi göstermezdim. Zaten hafta içi her gün satış adeti, e, düşmeyerek devam edecektir. Tahminim bu yönde. Bilgisayarların başına geçsinler, e, almayı denesinler. Ha, belki istedikleri rengi alamazlar. Atıyorum mavi istiyordur, beyaz gelir, füme gelir. E, maalesef işte renk konusunda yapabilecek bir şey yok. Çünkü Tesla'dan da işte şu günler şu rengi açıklayacağız, bugünler bu rengi koyacağız diye bir, e, duyuru veya işte bağlantı söz konusu değil. O gün şansınızı alabiliyorsanız, atıyorum kırmızıyı çok istiyorsunuz ama hani mavi geldi, beyaz geldi, Quicksilver geldi. Bunlardan bir tanesini alıp belki sonradan kaplatıp ya da
Orada renk dışında seni şöyle böleceğim. İnsanlar aceleyle karıştırıyor. E, o arabaların renkleri dışında bir de içlerin döşemeleri de var siyah ve beyaz olarak. Kimi insan farklı isteyip ama o an anlık bir şey aldığı için ne aldığını sonradan fark ediyor ve istemediği iç döşemeyi almış da olabiliyor. Ona da dikkat etmeleri lazım.
Tabii öyle beklentileri varsa iç döşeme, yani rengi değiştirmesi çok kolay bir şey değil ama arabayı alıp sonrasında yani dış renk kaplaması yaptırabilirler. Bu o kadar aslında hani biraz masraflı olur ama en azından arabayı almış olurlar. Hani böyle de bir durum söz konusu yani.
Haftanın son haberine geldik. Haftanın son haberi aslında bizim gündemlerde sıkça dile getirdiğimiz bir marka Leapmotor'dan bahsedeceğiz. Leapmotor'un alameti farikası ne dersiniz? Avrupalı otomobil üreticisi Stellantis'le bir ortaklık kurması ve bu sayede Avrupa'da üretim yapacak olmaları. Leapmotor'un gene öne çıkan noktası ise uygun fiyata görece teknik paket olarak dolu araçlar sunması. Bugün bahsedeceğimiz otomobilde B sıfır bir modeli bir sedan otomobil. on beş bin dolarlık bir başlangıç fiyatı var ve sunduğu motorlar, e, içerisindeki donanım bakıldığında on beş bin dolara dolu dolu bir otomobil diyorsunuz. Ve bu aracın günümüz e, şartlarında e, Avrupa üretimi başlayacağı da açıklandı. Avrupa üretimi başladığı an motorlarına bakıyorum çünkü yüz otuz iki ve yüz altmış kilowatt düşük vergi dilimine doğuştan giriyor. Avrupa üretimi olunca zaten e, ek vergiden de yırtmış oluyor. E, bu koşullar altında çok mantıklı duruyorlar ama şu detayı da söylemek lazım. Şimdi on beş bin dolar diyoruz bu otomobile ama Çin anakarası için on beş bin dolar. Bu arabalar dünyaya çıktıklarında fiyatlarına ciddi bir köpük ekleniyor. Ha iki katı olsa bile bu arabanın yirmi beş bin otuz bin dolar bandında olduğunu düşünsek bile şu teknik paketle gene cazibesini koruyabilecek bir otomobil haline dönüşebilir.
Doğru, çünkü on beş bin dolar başlangıç fiyatıyla lanse edilen araç, e, aslında elli altı kilowatt saat bir L F P batarya ve yüz otuz kilowatt bir motor gücüyle geliyor.
Bu arabada şöyle bir ilginç durum daha var. Avrupalıların otuz bin dolar euro bandına, hatta biraz altına sattığı otomobillere baktığımızda pillerinin genellikle elli kilowatt aşağısı olduğunu görüyoruz. Motorlarını çok düşük görüyoruz. Bu onların yanında aynı paraya gelmiş olduğu bir dünyada gene onlardan daha cazip bir hale gelecek. Hani ilginç bir otomobil.
Doğru, daha güçlü bir motor ve daha büyük bir pil paketi sunuyor bize. Her ne kadar L F P de olsa, e, insanlar L F P bataryaları çok, e, bazen beğenmiyorlar, yavaş şarj oluyor diye ama mevcut rakiplerinde de N M C olmasına rağmen çok hızlı şarj olmadıklarını da görüyoruz. E, bununla beraber arada, e, arabada lidar sensörlü bir otonom sürüş, e, opsiyonu olacağından da bahsediliyor. Tabii bu Avrupa'ya gelir gelmez bunu bilmiyoruz. Aslında bu da bir ciddi maliyet ekliyor araca. Bunu belki Avrupa satışlarında getirmeyebilirler ama gelmesi durumunda da otonom sürüşünün görece, e, daha böyle efektif, daha böyle rafine olabileceğini söyleyebiliriz. Çünkü otonom sürüşler hala Çinlilerde çok fazla, e, mantıklı veya böyle pürüzsüz değil. E, tabii bu arabanın boyutu da biraz önem arz ediyor. Bu araba neredeyse beş metreye yakın, dört nokta sekiz metrelik bir boyutla gelecek. Bu da aslında bence şuna işaret. Bu araç uygun fiyatlı gelmesi durumunda Avrupa'nın bazı, e, ülkelerinde veya kentlerinde, e, taksi olarak da kullanılabilir. Çünkü insanlar, e, şehir içi kullanımda elektrikli arabayı tercih etmesine rağmen, e, bireysel kullanımın dışında ticari kullanımda elektrikli arabaların kullanımı yaygınlaşmakta. Tesla'nın bu sürücüsüz, e, taksi hizmeti vesaire gibi durumları da zaten oldukça görüyoruz. Eğer bu arabanın uygun fiyatlı gelmesi ve taksi olarak kullanılması durumunda da hani hem şehir içi emisyonların düşürülmesi ya da elektrikli arabaların girebileceği bölgelerin olması onların da işine yarayacaktır. Ee, ve fiyat konusunda da eğer Avrupa'ya mantıklı ve mantık çerçevesinde bir, e, avantajlı fiyatla gelirse ülkemize de bu arabayı görmek isteriz.
Elektriklinin bir bölümünün daha sonuna geldik ama onun öncesinde hatırlatmalarımı geçmek istiyorum. Kanalın ve içeriklerin devamı için kanala abone olmanız, videoları beğenmeniz, yorum yapmanız, kanalla etkileşimde bulunmanız çok önemli destekler. Bunun dışında arzu ederseniz katıl üzerinden de ücretli destekte bulunabilirsiniz. Ayrıca fırsat paylaşımlarına ilgi duyuyorsanız videonun açıklama kısmında Umutlu Fırsatlar platformumun linkleri yer alıyor. Onlara da katılarak fırsatları takip edebilirsiniz. Ayrıca gene açıklama kısmında sosyal medya hesaplarımız da yer alıyor. Onları takip ederek bizimle ilgili daha fazla içeriği görebilirsiniz. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.